Hangi yaşta ne yapar, neyi beklemem gerekiyor? Hayatta her şeye yer var. Ödeve de var, oyuna da var ama çocuk bunları planlayamıyor. Bu ödevler on dakika, kalkmıyorsun başından. Bir saat içinde bitirmen gerekiyor. Çocuğumuzdan beklentilerimiz neler?
Sorumluluk nedir?
Sorumluluk dediğimiz şey çocuğun yaşıyla aslında orantılı, yaşıyla ve gelişim yaşıyla diyelim aslında, orantılı olarak yapılması gerekenleri zamanı geldiğinde yapabilme becerisidir. Bu hem kişisel olabilir hem sosyal bir beklenti olabilir aslında. Mesela örnek vermek gerekirse çocuğumuz iki yaşına geldiği zaman artık bazı sorumlulukları almaya başlar ki bunlardan biri de yemek yeme alışkanlığıdır. Yani çocuk artık iki yaş çocuğu bilek hareketlerini yapabileceği için kaşıkla yemeğini yiyebilir, çatala batırır yer, bardakla suyunu içer. Hı, işte burada bizim yapmamız gereken şey yavaş yavaş o çocuğu yedirme hareketleri vardı ya, buna biraz ara vermek, hatta bırakmak, geriye doğru çekilmek olacak.
Çocuğumun hangi yaşta hangi sorumluluğu kazanması gerektiğini nasıl anlarım?
Öncelikle çocuğun gelişimini iyi bilmemiz gerekiyor. Yani hangi yaşta ne yapar, neyi beklemem gerekiyor. Burada yaş dediğimiz şey, bakın kronolojik yaş, yani doğduğu yaştan ziyade gelişim yaşı bizim için önemlidir. Kimi çocuk üç yaşındayken çok güzel kaşığı çatalı koyarken kimi çocuk bunu henüz yapamaz. Yani desteğe ihtiyaç duyar, kaşığı koyamaz, belki koymak istemez, oyun oynar. O zaman bizim yapmamız gereken şey burada çocuğa destek olmak. Hani ben kaşığı koyduğum yere sen de çatalı koyabilirsin diyerek onun aslında bu sorumluluğu almasına destek oldum ben, yol gösterdim, örnek oldum. Çocuğumuz yeni beceriyi kazanırken mutlaka yanında olmamız gerekiyor.
Çocuğuma yeterli sorumluluk veriyor muyum?
Öncelikle çocuğumuzdan beklentilerimiz neler? Bir bunu düşünelim. Beklentilerimiz acaba çocuğumuzun yaşından çok mu yukarıda? Bunu bir gözlemleyebilmemiz için öncelikle çocuğun deneyimlemesine fırsat vermemiz gerekiyor. İlk önce ben ne yaptım? Kaşık ve çataldan başlattım. İlerleyen zamanda belki tabakları raftan ben alıp çocuğun kişi sayısına göre her sandalyenin önüne o tabağı koymasını isteyeceğim. İşte bu çocukla beraber gelişen ve değişen sorumluluklardır. Sorumluluğu arttıkça yeni bir görev daha ekleyebiliriz. Başardığını gördükçe ki çocuk yapamıyorum, edemiyorum, bu sorumluluk bana göre değilmiş deyip hayal kırıklığına uğramasın. Beklentilerimiz makul ölçüde olsun.
Oğlum, odanı ne güzel toplamışsın. Oda toplamak sayı toplamaya benzemez. Kızım, çiçekleri ne güzel sulamışsın. Çiçek sulamak suyla oynamaya benzemez. Aferin, ödevini çok güzel yapmışsın. Ödev yapmak telefonda oyun oynamaya benzemez. Bravo, kardeşini ne güzel sallıyorsun. Kardeş sallamak salıncakta sallanmaya benzemez. Sorumluluklarını adım adım başardın. Sana güveniyorum. Büyüdükçe daha iyi olacaksın.
Çocuğum sorumluluk duygusunu okulda öğrense olmaz mı?
Okula gidinceye kadar ne yapacağız? Şimdi öncelikle e, çocuğa bazı yapabileceği konularda fırsat vermek önemli. Yani çocuk bakın okula gitmeden önce geçirdiği bir zaman var. Bütün her şeyi biz yaparsak, onu yedirirsek, ne bileyim giydirirsek, e, okula gittiği zaman bütün arkadaşları yemeğini yerken bu çocuk yiyemeyecek belki. Üzülecek, yapamıyorum, ayakkabılarını giyemeyecek çünkü hep biz giydirmişiz o çocuğa ayakkabılarını. Haliyle kendini yetersiz ve güvensiz hissedecek. İşte buna mahal vermemek için bizim zamanı geldiği zaman o ayakkabıları giymesini göstermemiz gerekiyor. Çünkü okulda başka sorumluluklar eklenecek bu çocuğa.
Çocuğumun sorumluluk duygusunun gelişmesi için neler yapabilirim?
Öncelikle çocuğumuza örnek olmamız gerekli. Yani en basitinden bir ayakkabı giyme eyleminde ben çocuğa hem sözel hem görsel olarak örnek olmam önemli. Bak, ayakkabının dilini kaldırdım. <laughs> Ayağımı soktum. Hop cırt cırtı kapadım. Bunu yaparken hem de isimlendirdim. Şimdi çocuktan aynı şekilde isteriz. Gerekirse ritim yapabiliriz. Ayakkabını aç, ayağını sok, dilini indir, cırt cırtı kapat. Bakın ben hem ritmik olarak da çocuğun akılda kalmasına fırsat verdim burada. Çocuk da bunu taklit ederek annem böyle yapmıştı deyip kendi de uygulayabilir. Yani örnek olalım, nasıl yapması gerektiği konusunda bir gösterme yapalım. Sonrasında çocuğa bırakalım, bakalım yapıp yapamıyor mu? Böyle bir motivasyon unsuru da ortaya koyabiliriz.
Çocuklarımdan birisi sorumluluklarını kolayca yerine getirirken diğerine sürekli hatırlatmam gerekiyor. Sorun benden mi kaynaklanıyor?
Hem çocukların mizaçsal özellikleri olabilir burada hem de bizim davranışımız da etkilidir. Mesela bir çocuğumuzun e, gelişim döneminde çok fazla destek olduysak, mesela büyük çocuğumuzu büyütürken biz yedirdiysek, çünkü ilk çocuktu, vaktimiz boldu, ne kadar güzel yedirdik, giydirdik, ettik. Aa, ne yaptı? Bir sıkıntısı olduğu zaman bizden medet umdu, bizim onu rahatlatmamızı bekledi. Ama küçük çocuk bu arada kendini geliştirdi, her işini kendi yapar oldu. Belki onunla çok fazla ilgilenemedik o süreçte. Aa, baktınız o çocuk sorumluluklarını bilen biri olarak yetişti. Ötekine de hatırlatmanız gerekti. Bu tam tersi olan bir durum da olabilir belki de. Ama burada amaç aslında birinden beklentisi olması çocuğun. İlle hatırlatmaya ihtiyaç duyması olabilir. Dışarı eğer montunu almadan çıkarsan üşürsün. Bunu hemen görebilir çocuk. Çünkü dışarı çıkması gerekirken neleri alması, neleri yapması gerektiği aslında çocukta yazılı. Kafada var. Çünkü daha önceden yapmış, sizi gözlemlemiş. Ama küçük çocuk o anın heyecanıyla beraber birden fırladı diyelim. Yani burada bakın çocuğun mizaçsal özellikleri, dikkat durumu, yaşı birçok şey etkili o sorumluluğu alma becerisinde. Çocuk çıkacak, birdenbire üşüyecek, aa montumu almayı unuttum diyecek, eve çıkacak, belki montunu alacak. Bakın bir problemle karşılaştı, problemden hoşlanmadı ve çözüm için evet montunu alma gereğini duydu ama başında bunu, bu sorumluluğunu hatırlayamamıştı. Bazen deneyimler de, tecrübeler de sorumluluğu almamıza fırsat veriyor aslında.
Çocuğum ödev yapmak yerine oyun oynamak istiyor. Ödev sorumluluğunu kazanması için ne yapabilirim?
Burada aslında şunu düşünmemiz gerekiyor. Hayatta her şeye yer var. Ödeve de var, oyuna da var ama çocuk bunları planlayamıyor. Ya da ödevi yapmıyor, okula yapmadan gidiyor. Ödev nedir aslında? Öğretmen bir konuyu anlatır ve eve ödev verir ki bu pekişsin, bunu yapsın. Ama acaba ertesi gün okula götürdüğü zaman öğretmen o ödevi acaba kontrol ediyor mu, etmiyor mu? Yoksa çocuğun inisiyatifine mi bıraktı? Eğer çocuğun inisiyatifine bırakılıyorsa çocuk yaparım yapmam, nasıl olsa kontrol mekanizması yok diyor. O zaman destek olunması gereken şey öğretmeniyle konuşmaktır burada. Öğretmenim, siz böyle bir ödev vermişsiniz ama benim oğlum, benim kızım ya da ödevini yapmadı. Bir konuşabilir misiniz kendisiyle? Burada öğretmen-öğrenci ilişkisi ve ailenin de içine girdiği bu sac ayağı dediğimiz bir bütünlük vardır. O önemli. Öğretmenle iletişim halinde kalıp neden bu yapılması gereken okul sorumluluğunu yapmıyor acaba? Derse olan ilgisiyle mi alakalı, konuyu öğrendi mi? Ya da öğretmen çocuk ilişkisiyle ilgili bir sıkıntı mı yaşanıyor? Bunlara bir bakmak gerekir.
Ödevlerini sürekli unutan çocuğun durumuna bir çare var mı?
Ödevleri öğretmen anlatıp anlatıp evet sınıftan çıkıyorsa ve çocuk bunu yazılı hale getirmediyse unutabilir. Gün içinde çocuğun kafasından kim bilir hangi oyunlar, hangi etkinlikler geçiyor. O yüzden yapılması gereken şey bir ödev defteri belki çantasına koymasına destek olmak. Alabiliriz, birlikte seçebiliriz. Üzerindeki resmi desenine göre alır, yanına bir kalem alabilirsiniz. Ödevlerini buraya yaz diyebilirsiniz. Eğer unutuyorsa ve özellikle unuttuğunu fark ediyorsak lütfen öğretmenlerle işbirliği yapalım. Neden unutuyor bu çocuk? Ama bakın başka dersin ödevini hatırlamıyor. Ay hatırlıyor, bu dersin ödevini unutuyor. O zaman öğretmenle alakalı, iletişimle alakalı bir sıkıntı da düşünebiliriz ama her ödevi unutma varsa işte o zaman o not defterlerini kullanarak belki somutlaştırıp yazıya dökmesine destek olabiliriz. Ödevi motivasyonla alakalı bir şey. Sevdiği bir ödevse inanın otuz dakika bile sürmez. Hemen yapar eder tamamlar, bir proje geliştirme ise hızlı bir şekilde yapar, bunu ortaya koyar. Ama ödeve başlamak zorsa ve sevmediği bir dersin ödevi ise, istemediği bir dersin, yeni öğretilen bir kavramla ilgiliyse hele yapmak istemeyebilir. Of canım sıkıldı, suyumu içeyim geleyim öyle, abi tuvalete gideyim. Bakın hep beyni zor bir, sıkıntılı bir sürece girmeden önce kendini rahatlatmak istiyor. Aslında bu insan beyninin bir özelliği. Yani istemediği, zorlanacağı şeye oturmakta zorluk çekiyor. Motivasyonda zorluk çekiyor. Yapacağımız şey kısa aralıklarla bunu bölmek ve içimizi rahatlatmak. Hmm, önce şuradaki beş soruyu yapalım, sonraki beş soruyu daha sonraki zamanda yaparız. Araya bir mola verelim olur mu? Daha iyi bir su içip gelirsin, daha rahat yaparsın. Ben burada ne yaptım? Uzlaşmacı bir dil kullandım. Seni anlıyorum. Sorular çok zor ama biz bunu kolaylaştırabiliriz. Biraz şöyle yaparız, ara veririz ama sonunda bitiririz ödevi. Burada destek olan, motive eden bir ebeveyn rolünü üstlendim ben. Ama bu ödevler on dakika, kalkmıyorsun başından, bir saat içinde bitirmen gerekiyor deyip zorlarsak eğer Biz ne yaptık çocuğu? Strese soktuk. Daha çok sıkıştırdık. Yatma saatin geliyor ve hala sen ödevini bitiremedin dersek çocuk iyicene panikleyecek, yapamayacak. Uf, yapamıyorum zaten başlayacak buradan boncuk boncuk o gözyaşları dökülmeye. Çok fazla strese sokmamıza gerek yok. Uzlaşmacı bir dil, anlayışlı bir dil bu kapıyı açacak zaten.
Yatağını toplamayan dünyayı düzeltemez deniyor. Basit görülen sorumluluklar bu kadar önemli mi?
Ah, ne kadar güzel bir söz. Biz en temelden başlıyoruz. Önce güne başlarken ne yaparız? Yataktan kalkarız, üzerini örteriz. Yani şöyle bir şey de diyebiliriz. Çocuk bazen ödevlerini çok güzel yapar, çok başarılıdır, ders sorumluluğunu almıştır ama bu çocuk sokağa çöp atar. Yani kişisel sorumluluğunu almışken sosyal sorumluluk olan çevreyi, doğayı kurtarmayla ilgili, korumayla ilgili bir sorumluluğu almamış. O yüzden sorumluluk aslında hem kişisel hem çevresel olarak hem sosyal olarak birçok aşamada ele alınmalı. Farkındalığı geliştirmemiz gerekiyor işte. Yapılması gerekenler ne ve sen yapmaman gereken bir şey mi yaptın? Bunu fark etmesini sağlaması gerekiyor çocuğun. O yüzden çocuk gelişiminde bu sorumluluk olgusuna çok yönlü bakmamız gerekiyor. Yatağını toplamak kişisel bir sorumlulukken bakın neydi? Dünyayı değiştirmeye döndük biz. Çevresel bir sorumluluğa döndük. Bütün sorumlulukları kazanan çocuklar yetiştirmemiz dileğiyle.